Az önce söylediğim gibi Bolu yemyeşil doğasıyla gözlere, eşsiz lezzetleriyle de damaklara hitap eden bir şehir. Biz eşsiz doğasını bugün konuşmayacağız. Biz bugün sadece bu lezzetli yemekler ve onları maharetli aşçılarını ekranlara getireceğiz. Panorama izleyicilerine bugün Bolu'da 2. Uluslararası Mutfak Günleri düzenleniyor ve Mutfak Günlerinde birbirinden yetenekli genç yaşlı aşçılar yarışıyor. Hemen o yarışmaya döneceğiz. Belediye Başkan Yardımcımız Emine Hanım yanımızda. Emine Hanım, sizi biraz şöyle alalım. Emine Hanım'a soralım, bugün burada neler oluyor? 2. Uluslararası Mutfak Günlerinde kimler yarışıyor, neler yapıyorlar?
Öncelikle ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Hem gönüllerimizin hoşluğu Bolu, midelerimizin hoşluğu Aşçılık Festivali. Dolayısıyla burada şu anda 480'e yakın öğrenci yarışıyor. Bu uluslararası anlamda ikincisi yapılmakta ama bakarsanız üçüncü. Daha ilk yıl yapılan uluslararası düzeyde değildi. Şu anda yapılan yarışma uluslararası düzeyde. Burada şu anda Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen öğrenciler, yurt dışından ve Türkiye'den gelen şeflerin, jüri üyelerinin önünde yarışıyorlar.
Öğrenciler demişken tabii öğrencilerin arkadaşları da destekliyorlar. Arada onların sesleri de yanımıza gidecektir. Hemen bilgisini verelim. Emine Hanım, Bolu aslında yemekleriyle değil. Ben orada belki tamamen anlatamadım. Eksik oldu. Onu siz tamamlayın zira. Bolu aşçılarıyla ve özellikle Mengen ilçesi aşçılarıyla sadece Türkiye değil dünyaya nam salmış bir şehir ve ilçe. Doğru. Peki bu kadar yetenekli aşçının, bu kadar maharetli nasıl diyeyim, yeteneğin, ellerin bulunduğu bir yerde yarışma düzenlemek zor olmayacak mıydı?
Burada yani mutfağın kalbinde biz bu yarışmayı düzenliyoruz. Dolayısıyla o yönüyle anlamlı. Gerçekten dünyayı ve Türkiye'ye aşçı ihraç eden bir şehirdeyiz. İliyle, ilçesiyle, Mengen'de özellikle bu konuda çok ileride bu mutfak sanatları. Dolayısıyla bence burada düzenlenmeliydi zaten bu yarışma. Biz de onu düşünerek mutfağın kalbinde, tabiatın kalbinde bu yarışmayı düzenledik.
Tekrar yarışmayla ilgili birkaç sorum olacak. Kaç tane yarışmacı var, kaç ülkeden jürimiz var? Bunları izleyicilerimizle paylaşalım ve ne kadar kapsamlı olduğunu onlar da öğrensin.
Tabii. Şu anda 480'e yakın öğrenci var. Genelde kız meslek liselerinin gıda ve yiyecek bölümleri, turizm otelcilik meslek liselerinin öğrencileri, yüksekokul, turizm otelcilik yüksekokul öğrencileri ve üniversitelerin gastronomi bölümü öğrencileri şu anda burada yarışıyorlar. Yurt dışından da yaklaşık 11 ülkeden jüri üyemiz var. Toplam jüri üyesi sayımız 80'e yakın. Türkiye ve yurt dışından gelenlerle bayağı kapsamlı bir yarışma.
Yurt dışı daha adil olsun diye mi yurt dışından jüri çağırdınız?
Hem o hem de bizim ülkemizi tanısınlar, şehrimizi tanısınlar, ülkemizin güzelliklerini tanısınlar. Çünkü Yurt dışında farklı farklı imajlarımız var. Oysa ki biz buyuz yani. Hem gönlü hoş hem midesi hoş insanlarız.
Harika bir açıklama oldu. Size çok teşekkür ediyoruz. Zira diğer konuklarımız var. Sizi şöyle alacağız. Sevgili seyirciler, Bolu demişken Bolu ile ilgili konuşacağız. Kimle konuşacağız? Usta aşçımız İsmail Bey ile konuşacağız. İsmail Bulut aynı zamanda organizasyondan da sorumlu. Organizasyonda da görevi var. Ama biz organizasyonu bir tarafa koyalım. Sizi şöyle alalım efendim. Organizasyon bir tarafta kalsın. Ben özellikle şu soruma cevap almak istiyorum. Bolu ve Bolu'nun Mengen ilçesi neden bu kadar ünlü? Yani birçok aşçı var, yetenekli aşçılarımız var ama hep en güzel yerlerde sorduğumuz zaman Mengenli cevabını alıyoruz. Neden?
Saray mutfağından gelme, Osmanlı saray mutfağından gelme, babadan oğula süre gelen bir meslek grubu.
Osmanlı.
Hani aşçılığımız. Bizler de aynı şekilde tavsiye olarak yeğenlerden babadan oğula gibi hep yönlendirmeyle bugünlere geldik.
Şunu mu anlıyoruz o zaman? Osmanlı ecdat mutfağını Bolu'ya, Mengen'e emanet etmiş ve ondan sonra da bu yıllar geçtikçe artık ufak tefek sırlarda, yanlışsam düzeltin lütfen, sırlar da dışarıyla paylaşılmamış, bölgede kalmış ve bu da işte bölgeyi aşçılık konusunda bir anda parmakla gösterilen önemli bir yere çevirmiş. Yanlış mı?
Doğrudur, doğrudur. Şimdi normalde bizim Mengen Bolu ustalarımızın geçmiş yıllarda sır vermezlerdi. Herhangi bir yemek, özel yemek yapacağı zaman yanındaki çırağına su getir, kap getir gibi taktiklerle özünü ve tekniğini kesinlikle bildirmezler ve öğretmezlerdi. Ama tabii ki bu sadece babadan oğula veya akraba gibi tanıdıkları destekleyerek ilerledi ve şu anda onlar aşıldı ama gerçekten şu an Türkiye ve dünyada her yerde aşçılık Bolu ön planda. Bizler de yurt dışına gidiyoruz. Oralarda da arkadaşlarımızla tanışıyoruz. Bizim buradaki amacımız yurt dışından 11 ülkeden jüriler geliyor ve bunları Bolu'muzu, tabiatımızı, kültürümüzü
Bilmeyenler kalmışsa da hepsi öğrensin istiyorsun. Ben şeyi çok merak ediyorum. Böyle yetenekli sizin gibi aşçıların ev hayatını çok merak ediyorum. Evde yemekleri kim yapıyor?
evde yemekler eşim yapıyor. Biz kesinlikle mutfağa girmeyiz. Şöyle bir tez var. Biz zaten iş yerinde yeteri kadar giriyoruz. Herkes görevini yapsın. Biz de evde normal ev yemeği yiyoruz. Yani
Eşinize peki sırlarınızdan söylüyor musunuz ya da ufak uyarılar oluyor mu? İşte şöyle yapsan daha iyi olurdu falan.
tabii ki taktiklerini veriyoruz. Hani pişirme süresinin nasıl pişmesi gerekiyor. Yani mesela eti normalde kavurma değil de daha önceden haşlayıp da yemek yaptığımız zaman daha kolay pişmesi oluyor. Zamandan tasarruf Ve daha lezzetli, kaliteli, evde de misafirlerimize yemek nasıl yapılır, nasıl servis edilir onları bir nevi öğretiyoruz, yardımcı oluruz ailelerimize de. Yani evde mesela yarın misafirim gelecek, ne yapabilirim diye soruyor. Bazen şunu şunu şekilde yapabilirsen daha kolay servis yaparsın diye bilgi veriyoruz tabii. Taktik tüyo veriyoruz yani.
Tabii bunlar da paylaşılıyordur. Efendim size de çok teşekkür ediyoruz. Jüri başkanımız aslında buralardaysa onu da almak istiyorum. Zira jüri başkanı Yunanistan'dan geliyor. Hemen jüri başkanımıza bakalım. Gelmek üzere herhalde. Sevgili seyirciler, ben şundan da biraz bahsetmek istiyorum. Organizasyonda inanılmaz lezzetler var. Ancak seyirciler, izleyiciler bu lezzetleri sadece görebiliyorlar. Zira bunlar tadımlık, jüri için yapılıyor. Asıl ziyafet dışarıda. Özel bir firma konuklara, Bolulara, izleyicilere inanılmaz ikramlarda bulunuyor ve onlar da karınlarını doyuruyorlar. Bir taraftan izliyorlar, bir taraftan yemekleniyorlar. Bu arada konumuz da gelmiş. Hemen alalım. Aksiotis Bey Yunanistan'dan geliyor. Kendisiyle İngilizce röportaj yapacağız ve şunu soracağız. Önce hoş geldin diyeceğiz ve ardından organizasyonu değerlendirmesini, yeteneklerimizi değerlendirmesini isteyeceğiz. First of all, welcome our country and what do you think about the Turkish talents in this organization?
It's three times that I come here in Bolu. It's excellent everything. And the new president, Ismail, is very, very good.
Üç defa geldiğini söyledi. Üçüncü gelişiymiş buraya. Her şeyin çok iyi olduğunu söyledi. Her şeyin yolunda gittiğini söyledi organizasyon hakkında. Yunanistan'dan gelmişken aslında birkaç sorumuz olacak. Yunanistan'la Türkiye'nin ortak lezzetleri var. Tabii Ege Denizi'nin iki yakasında iki ülke ve işte o ortak kültüre dair birkaç şey soracağım. There are a lot of plenty of common meals between Turkey and Greece. Can you give some examples about these common meals, common foods?
That it's the same Turkish and Greek <laughs> tzatziki. It's yogurt with garlic and cucumber.
Cacık.
It's the same.
Evet.
Fasulye.
Fasulye. İsmi bile aynı.
Yeah. Moussaka.
Musakka.
What now? We have so many, so many. Melinzana.
Melincana.
Oh yes, with garlic and tomato sauce and it's.
Sarımsak ve domates sosuyla yapılan lezzetli bir yemek. Sevgili seyirciler, şimdi Yunanistan'dan gelen şefimizi almışken yayınımıza o malum soruyu da sormamız gerekiyor. Zira çok tartışılan, son zamanlarda belki çok tartışılmıyor ama bir dönem çok tartışılmıştı. Baklava hangi ülkeye ait? Biz biliyoruz cevabını. Tüm dünya da biliyor ama kendisine de soralım. Baklavayı zira Yunanistan'dan sahiplenmeye çalıştılar. Hemen soralım.
I understand.
Did you understand the question about baklava?
I understand. While you tell,
We can continue.
While you tell for the baklava, huh?
Yes, exactly.
This is one mistake. Baklava is really, really Turkish dessert. It's not Greek.
One minute, sir. Baklavanın kesinlikle Türk tatlısı olduğunu söyledi aşçımız. Hemen devam edelim.
And it's not the same like the baklava in Greece. It's not the same. The baklava Turk and the baklava Greek is not the same.
Yunan baklavası ile Türk baklavası farklı.
He have only the same name.
Sadece isimler aynı. Teşekkür ediyoruz Ken. Thank you very much for joining our live broadcast.
Thank you.
Evet, tartışma bitti. Yunan aşçımız da söyledi. Baklava kesinlikle Türk tatlısıdır dedi diyelim ve sözü tekrar Panorama stüdyolarına bırakalım.
Mert, çok teşekkür ediyoruz sana. Öncelikle baklavanın hakkını veren Yunan konuğuna teşekkür ediyoruz. Sonra sana teşekkür ediyoruz. Çok lezzetli bir görüntünün eşliğinde renkli görüntülerle bize bir bağlantı yaptın. Bolu'daki Uluslararası Yemek Festivali'nden aktardı Mert Çağlar Güdekli biraz önce. Türkiye'de yaşananları, dünyada yaşananları, medeniyet coğrafyamızda yaşananları 50 dakika içinde özetlemeye çalıştık. Gelecek hafta başka konuları başka konuklarla yine değerlendirmeye çalışacağız. Panorama'dan bugünlük veda ediyoruz size. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.